Kimine göre bir tutku, kimine göre gri bir şehir, kimine göre sadece Ankara. Ben Burç Tunçer, Burç Bizi Gezmeye Götürdü. Bu hafta Ankara'dayız. Ankara programının birinci bölümünde ilk olarak Ankara Kuğulu Park'ta olacağız. Sonra Tunalı, Bestekar ve bakalım daha sonra nerelere gideceğiz.
Fidayda da Ankara'lım fidayda, beş yüz altın yedim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başımı da yedi bu sevda. Fidayda da Ankara'lım fidayda, beş yüz altın yedim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başımı da yedi bu sevda.
Burç Bizi Gezmeye Götür'den hepinize iyi günler. Ben Burç Tunçer. Şimdi Ankara'da Kavaklıdere'deyiz ve Kavaklıdere'de gerçekten inanılmaz keyifli bir parktayız. Herkesin buluşma noktası Kuğulu Park'tayız. Kuğulu Park'ta kuğulara bakacağız. Kuğularla beraber yiyenlere, içenlere, gezenlere, tozanlara herkesi inceleyeceğiz, gındıracağız. Bakalım bu gındırmanın sonunda neler olacak. Evet, izlenimlerimiz sizlerle birlikte. Kuğulu Park'tan herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, Kuğulu Park'ta gezerken anne kıza da rastlamamız mümkün. Hemen size katılabilir miyim? Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Siz tanıyalım.
Saynur Açıkel ben.
Ben de Özdenur Açıkel.
Anne kız oturuyorsunuz, hemen sorum şu. Neden Kuğulu Park? Çok basit bir soru. Neden Kuğulu Park?
Ay, Ankara'nın çok uzağında oturuyoruz ama burası o kadar özel bir yer ki. Ee, birkaç aydır görmemiştim. İnanılmaz bir istek doğdu. Bugün sadece bu havayı teneffüs etmek için geldik. Yani Ankara'nın diğer ucundayız ama buraya bir baştan başa geldik.
Benim için de aynı. Annem çok sevdiği için biz de burayı çok, çok seviyoruz.
E kesin anne kız yan yana gelir ya. Gelir kendi haliyle. Yani biliyorsunuz dedikodu olur. Ne konuşuyorsunuz diye sormayacağım. Şöyle denizin kenarına gitsek, şöyle denizde kumlara uzansak, kokteylimiz, peynir tabağımız gelse. Ah ah, şöyle Kıbrıs'ta olsak mesela.
Nerede? Oo, çok güzel olurdu. İnanılmaz güzel olurdu. Bilmem, görmedik Kıbrıs'ı, hiç kısmeti olmadı. Yani hep Türkiye içinde kaldık, Kıbrıs'a gitmedik. Arzu ediyoruz ama bilmiyorum. En kısa zamanda gelmek istiyoruz Kıbrıs'a.
Ben de aynı şekilde Kıbrıs'ı çok seviyorum. Görmek istiyorum. Arkadaşlarım da orada yaşıyor. En yakın zamanda yanlarına gideceğiz inşallah.
Sevgili izleyiciler, Ankara Kuğulu Park'tayız. Kuğuların sayısında azalma var, çoğalma var. Onu merak ediyorum. Şu anda baktığımız zaman kuğulardan çok ördekleri görüyoruz ama beyler kolay gelsin. Bir şey dikkatimi çekti. Kuğudan çok ördek görüyorum. Bunun nedeni ne sizce?
Nedendir? Ee, kuğudan kuğular öl- ölmüş de olabilirler.
Çalıyorlar herhalde kuğuları. Kesin çalıyorlar.
Kuğuların akıbeti nasıl oldu onu merak ediyoruz. Bakalım izlenimler devam ediyor. Burç bizi gezmeye götürdü. Bakalım kuğular nerede? Kuğuların peşine düştük sevgili izleyiciler. Kuğulu Park'taki kuğular nerede Allah aşkına?
Kuğular burada, görmüyor musunuz? Var
Kuğulardan çok birazcık fazla ördek gördük de bu aralar. <laughs> Şaka bir yana. Neden Kuğulu Park'ı tercih ediyorsunuz?
Kuğulu Park yeşil, e, e, çarşı pazarın yakınında.
Biz de seviyoruz, biz buralı değiliz. Gezmeye geldik.
Ya ben küçüklüğümden beri buradayım. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Hep burada, yani küçükken buraya getirirlerdi bizi. Yani vazgeçemiyoruz, dinlendiriyor. Çocukluğumu hatırlıyorum.
Torun galiba.
Torun.
Adı ne?
Deren.
Deren, merhaba, nasılsın? Neden Kuğulu Park?
Çocuklar eğleniyor, biz dinleniyoruz.
Burası Ankaralıların, özellikle Çankaya ve işte Küçük Esat civarında oturanların serinleyip dinlenebileceği yegane birkaç alandan biri. Aslında son derece küçük ama çok kıymetli.
Peki kuğulara baktığımızda sizin dikkatinizi çekiyor mu? Biraz daha fazla ördek görünüyor.
Evet, hakikaten bence de kuğular azalmış gibi. Hatta siyah bir kuğu vardı, gözüm onu aradı. Ha, orada mı?
Tanrı'ya şükürler olsun ki orada.
<laughs> Duruyor, şimdilik duruyor en azından.
Tiridine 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 bom. Beleş mi sandın, para verip aldım.
Sevgili izleyiciler, Kuğulu Park'ta şimdi Ankara'nın kızlarının yanına hemen gelmek istiyorum.
Esra ben.
Esra.
Gökçe.
Esra ve Gökçe yanımda. Peki hemen size şunu soracağım. Neden Kuğulu Park?
Çok huzurlu bir ortam var çünkü. Ya böyle samimi, böyle ailenle de gelebileceğin, arkadaşlarına da gelebileceğin, e, kitabını alıp okuyabileceğin bir ortam olduğu için Kuğulu Park diyorum.
Ben de Esra'ya katılıyorum. Gerçekten huzurlu bir ortam var ve Ankara'da hani başka böyle bir park yok. O yüzden Kuğulu Park tercih ediyoruz. Kitap okumak için ya da helvamızı alıp e, kuğuları izlerken yemek e, güzel oluyor.
Kıbrıs denince aklına ne geliyor?
Kıbrıs deyince aklıma.
<laughs> Şu an birden bir dondum. <laughs>
Sen düşünene kadar.
Benim <laughs> kumar geliyor. Daha çok e, eğlence hayatı. Öyle.
Senin aklına geldi.
Benim aklıma gelmedi ya Kıbrıs'la ilgili bir şey şu an.
Hellim ne anımsatıyor sana?
Peynir.
Evet. Nerenin peyniri hellim?
Kıbrıs'ın peyniri mi?
Kıbrıs'ın peyniri tabii ki. Sen nerenin zannetmiştin? Pekala. Peki e, Kıbrıs'ın bir de kebapları meşhurdur. Bunun dışında baya baya işte deniz var, hava var, kumsal var, güneş var. Aa, Kıbrıs'a e, bu sezon gelenler gerçekten çok memnun ayrılacaklar. İnanılmaz oteller yapıldı. Tatile Kıbrıs'a gitmeyi düşündün mü hiç?
Düşündüm.
Ne zaman? Hadi şimdi biz geldik de düşündüm diyorsun. Doğruyu söyle bana.
Ya yani şansım olsaydı hani tercih ederdim tabii ki Kıbrıs'ı. Geçen sene bir ailemle öyle hani şehir e, yurt dışı olsun dedik. Hani tam da yurt dışı olmasın diye Kıbrıs'ı düşündük de kısmet olmadı.
Ben hiç düşünmedim.
Pekala arkadaşlar, Kıbrıs'la ilgili şunu söyleyeceğim. yedi gün yirmi dört saat gerçekten süper bir eğlence hayatı var. E, club'lardan tutun, hiking, trekking, yani doğa sporları için de yine aynı şekilde. Ve bunun dışında da kış yok. Sürekli yaz, siesta, rahatlık, Ankara trafiği yok, kapalı hava yok, devamlı güneş var. Erken yaşlanmıyorsun, ömrüne ömür katıyor. Peki Ankara'da yaşamanın sırrı nedir? Bana bunu söyleyin şimdi.
Sabırlı olmaktır bence.
Ankara'dan sevgiler.
Ankara'dan sevgiler, sizi seviyoruz.
Ankara'yı seviyorlar, Kıbrıs'ı da seviyorlar. Pekala, Burç Bizi Gezmeye Götür devam ediyor. Ve hemen yeni mezun bir arkadaşımız var. Hacettepe'den yeni mezun olmuş. Tebrik ediyoruz. Geçmiş olsun. Hangi bölümden?
Teşekkür ederim. İngilizce öğretmenliği.
Peki İngilizce öğretmenliğinden mezun oldun. Kepini aldın. Alır almaz Kuğulu'ya mı geldin?
Evet, alır almaz Kuğulu'ya geldim.
Nasıl bir his? Mezun oldun. Büyük bir heyecan içindesin. Gerçekten ben de heyecanlandım. Ben de Hacettepe'liyim çünkü. Okuldaşız bak, farkında mısın? Baya baya ben, ben, ben dede olmuşum yani yanında da. <laughs> Adın ne?
Çiğdem.
Çiğdem, neden Kuğulu Park'ı tercih ettin? Ne yapıyorsun burada?
Huzur buluyorum.
Huzur bulmaya, keyif vermeye devam ediyoruz. Çiğdem mezun oldu geldi. Bakalım şimdi kimin yanında olacağız? Sevgili izleyiciler, şimdi Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz. Tunalı Hilmi Caddesi'ne isim veren kişinin önündeyiz. Daha doğrusu heykelinin önündeyiz. Tunalı Hilmi Bey. Tunalı Hilmi Bey bundan yıllar önce e, burada arazilere sahip. E, büyük büyük arazileri var ve arazileri bir dönem devlete bağışlıyor. Devlete bağışladıktan sonra buranın adı Tunalı Hilmi Caddesi oluyor ve o günden bugüne insanlar burayı Tunalı Hilmi olarak adlandırılıyor. Ankaralılarsa Tunalı olarak sadece söylüyor. Şimdi Tunalı'ya gidiyoruz. Tabiri yerindeyse şimdi Tunalı'da birazcık piyasa yapalım. Bakalım akşamın ritmi, Tunalı'nın ritmi nasıl akıyor?
Merhaba, e, adım Larissa.
Larissa, hemen şunu soracağım. Şimdi bana az önce dediler ki burası Kuğulu Hilmi. Kuğulu Hilmi mi, Tunalı Hilmi mi?
Tunalı Hilmi, Kuğulu Hilmi de olabilir bence.
Kuğulu Hilmi, o da değişik bir yaklaşım öyle değil mi? Ben de söyleyince şaşırdım bir anda. Peki Tunalı'nın ruhu nasıl? Beğeniyor musun? Eski akışı var mı? Hani eskiler diyorlar ki eskiden burada bir ruh vardı yoktu falan da filan da. Ee, hala burası hani tabiri yerindeyse piyasa mı? İnsanlar burada gezmekten, tozmaktan ve bulunmaktan hoşlanıyorlar mı?
E, bence hala aynı. E, tabii eski zamandan e, biraz değişmiş olabilir ama yine aynı ruh, gençlik. Hep burada.
Gen- gençlik gençliğini yaşıyor mu burada?
Sokak sıcak. Tabii ki. Sokak.
Pekala, şimdi seni Ankara'dan şöyle uzaklara götüreyim. Şöyle hani bir deniz olsa, onun yanında şöyle kumsala uzansak, bir otelde olsan, önüne bir peynir tabağı gelse, kokteylin gelse hiç fena olmaz değil mi?
Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Peki şu anda Kıbrıs'ta olmayı ister miydin?
İsterdim.
Peki Kıbrıs'la ilgili bir bilgin var mı? Gittin mi daha önce?
Hayır, gitmedim.
Peki Kıbrıs'a gitmek istesen ilk yapacağın şey Kıbrıs'ta ne olurdu?
Trafiğini görmek herhalde.
Tır- tamamen ters, tamamen ters.
Ters ya. Evet.
İngiltere'nin aynısı diyebilirim. Peki hellim deyince aklına ne geliyor?
Peynir.
Peynir. Peki peynirin, bu hellim peynirin ana vatanı neresi?
Kıbrıs mı?
Bingo. Pekala. Hadi Kıbrıs'a bir selam söyle.
Ee, selam. Kıbrıs. <laughs>
Sevgili izleyiciler, Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz ve sokak sanatçılarında da Tunalı Hilmi'de rastlıyoruz. Bak burada bir arkadaşımız var, güzel bir sanat icra ediyor. Ve tabii ki sanatın bedeli olmaz ama biz görevimizi yapacağız. Ve güzel müziklerle sizi baş başa bırakacağız. Harika ritimleriyle beraber buraya renk katmaya devam ediyor. Ankara'yı gezmeye devam edeceğiz. Gelecek hafta Ankara ikinci bölümünde bakalım nerelerde olacağız. Keyif devam ediyor. Burç bizi gezmeye götürdü. Sizlerle olmaya devam ediyoruz. Evet, Ankara'dayız ve Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz. Gelecek haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Burç bizi gezmeye götürür.
Burç bizi gezmeye götür.
Burç bizi gezmeye götür.
Burç bizi gezmeye götür.
Burç bizi gezmeye götür.
Burç bizi gezmeye götür.